Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü kıymetli dostlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hep beraber Medine-i Münevvere'yi gezip dolaşmaya devam ediyoruz. Şimdi sizleri Medine'de çok özel bir noktaya götüreceğim. Neresi gideceğimiz yer? Kuba Mescidi. Bu mescid neden bu kadar özel derseniz, bu mescid İslam geldikten sonra yapılan ilk mescit olma özelliğini taşıyor. Bizzat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da inşaatında çalıştı. Hadi gelin bu güzel Kuba Mescidini sizlere göstereyim ve tarihçesini anlatayım. Hadi gidelim hep beraber.
Yine Efendimiz Aleyhisselam'ın çok güzel hatıralarını yaşadığı İslam'ın ilk mescidini görmeye gidiyoruz. Mescid-i Nebevi'den orası yaklaşık 3,5 kilometre kadar bir mesafesi var. Ve buraları elhamdülillah bildiğimiz için artık navigasyona gerek kalmadan buraları dolaşabiliyoruz. Kuba köyü önemli bir köy, çok eski bir köy. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'ye gelmeden önce, Mescid-i Nebevi'yi yapmadan önce 14 gün kaldığı yer. Yani eski bir köy. Şimdi o köye doğru, yani meşhur Kuba köyüne doğru gidiyoruz. Ve Kuba Mescidi şu an bakın tam karşımızda kaldı. Yaklaştık. Şimdi köprünün üzerinden U dönüşü yaparak otopark bölümüne gireceğiz. Tabi İslam'ın ilk mescidi diyoruz ama hani şu karşıda gördüğünüz mescit değil, mescidin olduğu yer. Bu mescidi de güzel bir şekilde inşa ettiler, restore ettiler. Ve şu an güzel bir şekilde duruyor. Tabi o mescidin, yani ta Asr-ı Saadet döneminde yapılan mescidin bugüne kadar kalma imkanı yok. Şimdi bunun arka kısmında otopark bölümü var. Oraya gireceğiz. Motosikletimizi otoparka bırakacağız ve Kuba Mescidi'ni hep beraber gezeceğiz. Şurası aslında girsek yok ya, polis var arkada. Buyurun buyurun. Evet, normalde bakın aslında şu bölüm var ya, komple otoparktı. Ama neden böyle yapmışlar? Anlamadım. Neyse, ön tarafa doğru gidelim. İlla ki o tarafa doğru bir geçiş vardır. Yani inşallah vardır. Allah Allah. Burayı da kapatmışlar.
Burayı bari haçtan sonra bitirseler, çünkü insanlar buraya umrede ziyarete geliyor ya. Öyle olursa otopark bölümü sıkıntılı olur. Neyse. Otoparka bırakalım. Bakın mescit tam karşıda.
Selamun aleyküm. Bil fulus? Mafi fulus.
Otoparkın içine girdim ama tekrar öbür tarafından çıktım. Çünkü otopark bu kadar yakına gitmiyor. Ben en yakına gitmeye çalışıyorum. İşte Kuba Mescidi. Çok güzel bir mescit. Ve en dibine kadar geldik. Şimdi burada bir duralım. Ve İslam'ın ilk mescidini ben sizlere biraz tanıtayım.
Şu an Kuba Mescidi'nin tam kıble tarafından kendisine yaklaşıyoruz. Önce mescidin bir etrafını göstereceğim, içini göstereceğim. Ondan sonra ise burada yaşanan olaylar nedir, bu mescidin özelliği nedir onu sizlere anlatacağım inşallah. Şu an bakın kıble istikametindeyiz. Bu Kuba Mescidi'nin hemen kıble istikametinin şu köşesinde bakın. Şuraya götüreceğim sizleri. Oradan başlayacağız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzüğünün düştüğü kuyu, Bi'ru Eris kuyusu, Hatem kuyusu da deniyor yüzükten dolayı. Hemen bakın kıble istikameti şurası. Onun hemen şu köşesinde. Burayla başlayacağız. Daha sonra etrafını sizlere gezdireceğim. Burada eskiden bir kuyu vardı. Benim arşivimde o kuyunun fotoğrafı var. Sağlam halinin fotoğrafı var. Onu da koyarım. Oradan görmüş olursunuz. Bakın burası. Şöyle etrafında şöyle döneyim ki rahat görün. Hemen bakın. Mescidi Kuba şurası. Tam şu alan. Burası Bi'ru Hatem kuyusu da deniyor. Eris kuyusu da deniyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın yüzüğünün düştüğü kuyu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın yüzüğü hala burada kıymetli dostlar. Olay şöyle gerçekleşti. Efendimiz Aleyhisselam'ın bir yüzüğü vardı biliyorsunuz. Efendimiz Aleyhisselam peygamber olduğu gibi İslam devlet başkanıydı. Yani mühürlerini vurduğu bir yüzük vardı. Efendimiz Aleyhisselam'ın yüzüğü Peygamber Aleyhisselam vefat ettikten sonra Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'e geçti. Sonra Seyyidina Ömer Efendimiz'e geçti. Sonra Hazreti Osman Efendimiz'e geçti. Hazreti Osman Efendimiz yani onu devlet mührü olarak kullanıyordu.
Bir defasında Hazreti Osman Efendimiz buradaki kuyunun yanında oturuyormuş. Yani ayaklarını kuyuya doğru sarkıtmış, burada oturuyormuş. Otururken bir taraftan konuşuyor, bir taraftan da böyle parmağındaki yüzükle oynarken ve Efendimiz Aleyhisselam'ın o yüzüğü o anda parmağından çıkıp düşüyor. Bu kuyunun olduğu yere Hazreti Osman Efendimiz 3 gün bu kuyuyu böyle aratıyor. Yani suyunu boşaltıyor, bulmaya çalışıyor ama bulamıyorlar. Ve Efendimiz Aleyhisselam'ın o yüzüğü hala burada ama tabii ki artık bulmak neredeyse imkansız derecede olabilir. Aslında iyi bir çalışmayla belki bulunabilir ama tabii o çalışmayı yapacak ayrı bir kabiliyet gerekiyor. Anladınız siz orayı. Evet. İşte burası Efendimiz Aleyhisselam'ın bakın yüzüğü var. Yani 1400 yıllık o yüzük aslında burada. Hemen burası da bakın mescidin köşe tarafı görüyorsunuz. Yani buraya gelseniz mutlaka burayı görün. Efendimiz Aleyhisselam'ın yüzüğünün düştüğü Eris kuyusu, yani Hatem kuyusu da deniyor, Eris kuyusu da deniyor. Şimdi mescidin etrafını göstereceğim. Önceden bu alan böyle komple topraktı. Bak burayı güzel yapmışlar. Böyle insanlar namaz kılsın diye. Hatta şunun altından geçelim. Çünkü Mescid-i Kuba önemli bir mescit. Kıble istikametinin tam karşısından giriş sadece kadınlara ait. Bu ve öbür yan taraftan giriş ise erkeklere ait. O tarafa şöyle bir gene göstereyim kapı kısmını da sizlere. Erkeklerin zaten öbür tarafa geçmesi yasak. Orası hanımefendilere özgü olduğu için. Normalde erkekler bu taraftan giriyor. Ama ben şöyle bir göstereyim gene size kenardan. Ondan sonra içine girelim. İçerisini de sizlere göstereyim. Sonra da Mescid-i Kuba'yı anlatacağım. Bakın zaten demir şeylerle, barikatlarla kapalı. Şurada da görevliler var görüyorsunuz. Bu bölüm sadece kadınların girdiği bölüm. Yani o kıblenin tam karşı istikametinden kadınlar içeri giriyor. Şimdi ise biz gireceğiz bakalım. Bir tane görevli var ama inşallah bir şey demez. Bismillah. Allahümme iftahli ebvâbe rahmetik. Allah'ım bana rahmetinin kapılarını aç. Evet, Kuba Mescidi'nin şu an iç kısmındayız. Şimdi ayakkabımızı şu kenara bırakalım. Hemen bakın. Kıble tam şu istikamette görüyorsunuz. Biz de az önce o kuyunun olduğu yer ise şu köşenin öbür tarafındaki istikametteydi. Kuba Mescidi inşa olarak da çok güzel bir mescit. Aslında ortası açık, bakın şu üst açık ama sonradan hani güneş nedeniyle brandayla kapatılmış. Hemen kıblenin tam karşısından da zemzemler var. Hatta bir tane içelim. Bismillah. Şimdi bir elimizde kamera, bakalım nasıl yapacağız.
Şuraya basıyorsunuz, buraya çıkıyor. Evet. Zemzem içme duasını daha önceki videoda göstermiş olmam lazım, anlatmış olmam lazım ama burada da hazır zemzemi bulmuşken duayı da ben göstereyim, söyleyeyim siz de. İnşallah bunu ezberleyin, buraya geldiğinizde okursunuz. Allahümme inni es'elüke ilmen nafi'an ve rizkan vasi'an ve şifaen min kulli da'i ve sakam. Yani Allah-u Teala'ya dua ederken şöyle yalvarıyoruz zemzem içerken. Allah'ım senden faydalı ilim, geniş rızık ve bütün hastalıklarıma şifa istiyorum. Böyle zemzemi içiyoruz. Bismillah. Zemzem ayakta içiliyor bu arada, haberiniz olsun. Sonrasında da bakın şöyle yerler var. Oraya atıyorsunuz. Evet, mescidin çiçekleri çocuklar. Bu videoyu seyreden büyükler varsa ne olur ama ne olur, sakın ama sakın camide çocuklar ses yapıyor diye onlara bir şey söylemeyin. Vallahi kıyamet günü bunun hesabını veremezsiniz. Söylemiş olayım. Şimdi bakın şu kapıdan girdik. Şurada zemzemimizi içtik. Şimdi ise şöyle kıble tarafına gidelim. Bir de böyle kıble tarafını sizlere göstereyim. Güzel bir mescit burası. Benim hoşuma gidiyor. Mescidi Kuba. Kuba Mescidi. Şu aralar klima sistemleri. Bakın şurası da aynı. Buralar klima sistemleri. Şu an namaz vakti yaklaştı. O yüzden insanlar namaza durmadan ben de sizlere şu mihrap üstü ayet-i kerimelerini bir okumak istiyorum. Evet, şu sağdan başlayalım. Bakın hemen şurada şöyle göstereyim. Estağfirullah. İnnemâ ya'muru mesâcidallahi men âmene billahi vel yevmil âhir ve akâmes salâte ve âtez zekâ ve lem yahşe illallah. Yani şu ayet-i kerimede Allah'ın mescitlerini Allah'a ve ahiret gününe iman eden, namazlarını kılan, zekatlarını veren ve Allah'tan korkan insanlar inşa eder diyor. Hemen onun üzerindeki şu yuvarlakta La ilahe illallah yazıyor. Hemen onun üstünde de Bismillahirrahmanirrahim yazıyor. Şimdi mihrap üstüne geldik.
Bakın hemen şuradan başlıyor. Estağfirullah. Lemescidun üssise ale takva min evvele yevmin ehakku en tekume fihi ricalun yuhibbune en yetetahharu vallahu yuhibbul mutetahhirin. Bu ayet-i kerimede bu Kuba Mescidi Kur'an-ı Kerim'de geçiyor ya, Tevbe suresinde olan ayet-i kerime. Yani Mevla Teala ta ilk günden temeli takva üzerine kurulan mescit elbette ki namaz kılmaya daha layıktır. Onun içerisinde günahlarından arınmayı seven insanlar vardır. Allah da günahlarından arınanları sever. Hemen bakın şurada ise bu Kuba Mescidi'nin faziletini anlatan hadisi şerif. Şuraya görüyorsunuz. Kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diye başlıyor. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz buyuruyor ki men yetedahhara fi beytihi, yani kim evinde güzel bir abdest alırsa thümme ete mescidin Kuba, sonra Kuba mescidine gelirse diyor. Bakın hemen şurada fesalle fihi salaten, ve burada kim iki rekat namaz kılarsa kâne lehu ke ecri umrah, yani umre sevabı alır. Efendimiz Aleyhisselam'ın Kuba mescidini anlatan hadis-i şerifi. Hemen bakın şurada ise yine Besmele yazıyor. Yuvarlak kısımda ise yine Muhammedun Resulullah yazıyor. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şehadeti yazıyor. Hemen altındaki şu ayet-i kerimede de Estağfirullah. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti inne lâ nudî'u ecra men ehsene amele. Yani bu ayet-i kerimede hemen şu altta gördüğünüz bakın yuvarlağın altındaki şu ayet-i kerimede ise iman edip güzel işler yapanlar var ya, şüphesiz ki biz o güzel işleri yapanların mükafatlarını zayi etmeyiz. Evet, mihrap kısmını da sizlere gösterdim. Kitabelerini de okudum ki siz de hani yolunuz düşerse buraya bakarsınız. Şimdi namaz vakti yaklaştı. Bir de şu yan kısmı göstereyim sizlere. Çünkü o yan kısmı görmedik. Hemen bakın şuradan geldik. Böyle dolaştık mihrap kısmını da. Ama bir tek görmediğimiz yer şurası. Bu yan kısımda normalde aslında büyük bir bahçe vardı ama şu an büyük bir restorasyon geçiriyor gördüğümüz kadarıyla.
Evet. Normalde bakın şu alan düzlüktü böyle, mermerdi. Gene bir şey yapıyorlar ama tabii bilmiyoruz şu an ne yapıyorlar. Şimdi motosikletimizi şuraya bıraktık. Mescidin şöyle arka kısmından bir başladık dolaşmaya. İç kısma girdik. İç kısımda mihrap yazılarını hep beraber okuduk. Şimdi bu alanı görüyoruz. Şu lavabolar bayan ve erkek içinde hemen şu tarafta. Şu ön kısım ise kıblenin aksi istikameti ise kadınların giriş yeri. Şimdi gelin ben size Kuba Mescidi'nin faziletini, Kuba Mescidi'nin ehemmiyetini anlatayım. Çünkü mescidi zaten artık baştan sona dolaştık. Kıymetli dostlar, Kuba Mescidi'nin olduğu yerdeyiz. Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle takva üzere kurulan bir mescit. Efendimiz Aleyhisselam'ın burada namaz kılmak umre yapmaya eş değerdir buyurduğu mescit. Efendimiz Aleyhisselam'ın bizzat taş taşıdığı, kendi elleriyle inşa ettiği mescit olan Kuba Mescidindeyiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'den hicret etti. 8 günlük bir yolculuğun ardından işte bulunduğumuz bu Kuba köyüne geldiler. O zaman bu bölgede Amr bin Af oğulları vardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu bölgeye geldiğinde onlara misafir oldu. Kuba köyünde 14 gün kadar kaldılar. O zaman sahabe efendilerimiz yani parça parça cemaatle namaz kılıyordu. Hani Ammar bir Yasir radıyallahu anh var. Annesi ve babası İslam'ın ilk şehidi Hazreti Sümeyye ile Hazreti Yasir radıyallahu anhum onların çocukları. Hazreti Ammar radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselam'a geldi. Dedi ki ya Resulallah dedi, madem buradayız, yani burada biz bir mescit inşa etsek de namazlarımızı toplu bir şekilde cemaatle kılsak olur mu dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tamam dedi, olur. Hemen dedi bir yer bakın ve bir mescit inşa edelim. O zaman sahabe efendilerimiz buradaki arsayı buldular. Bu arsa ise Gülsüm bin Hint isimli birisine aitti. O bu bahçede hurmalarını kurutuyordu. Efendimiz Aleyhisselam'a geldiler. Dediler ki ya Resulallah çok merkezde güzel bir yer var. Efendimiz Aleyhisselam kimin dedi? Dediler ki Gülsüm isminde birisinin. Efendimiz Aleyhisselam geldi. Dedi ki bu arsayı bize satar mısın? O ise Gülsüm bin Hint isimli o kişi ise dedi ki hayır dedi, satmam ya Resulallah. İsterseniz hediye ederim. Efendimiz Aleyhisselam da buyurdu ki hayır, hediye edersen biz almayız. Biz parasını ödeyerek almak istiyoruz buyurdu. Ve Efendimiz Aleyhisselam belirli bir bedel ödedi ve bu arsa satın alındı. Arsa satın alındıktan sonra işte İslam'ın ilk camisi olan Kuba Camii inşa edilmeye başlandı. Hatta ilk taşı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem koydu. Daha sonra Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer Efendilerimiz sırayla taş koyarak bu mescidi inşa etmeye başladılar. Şu anda da mesela günümüzde belirli yapıların işte ilk taşlarını hani belirli insanlar koyar. Bu adeta günümüze kadar geldi. Efendimiz Aleyhisselam da buranın inşaatında çalıştı. Hatta Efendimiz Aleyhisselam'ın böyle taş taşıdığını görünce bir sahabe Efendimiz hemen gitmiş taşı elinden almak istemiş. Demiş ki ya Resulallah demiş sen taşıma biz taşırız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam demiş ki niye? Demiş ki ya Resulallah sen yorulma. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki ben yaşlı mıyım, güçsüz birisi miyim? Hayır demiş, ben taşı taşırım demiş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Allah Resulü Aleyhisselam da şu mescidin inşasında bizzat kendisi çalışmıştır. Şu gördüğünüz bu alan, yani şu mescit değil de mescidin olduğu bu alan İslam'ın ilk mescidi olan Kuba Mescidi'nin yapıldığı yer. Kuba ismi ise yani bu köyün ismiydi. Çok eskiden beri Kuba köyüydü. Tabi bu mescitte Kuba köyünde yapıldığı için Kuba Mescidi diye isimlendirildi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte kim evinde güzelce bir abdest alır sonra buraya gelir ve iki rekat namaz kılarsa aynı umre yapmış gibi sevap alır buyurduğu mescitteyiz. Kuba Mescidindeyiz. Bugün sizlere burayı gösterip tanıtmaya çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenme butonuna basmayı unutmayın, olur mu? Çok beğendiyseniz bizimle beraber Umre'ye gelerek buraları gezebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ederim. Çok güzel videolardan haberdar olursunuz. Bir de yorumlar kısmına mutlaka bir tane yorum yazmayı unutmayın. Olur mu yani? Hiç yoktan bir Allah razı olsun yazarsanız yine dua mahiyetine geçer. Teşekkür etmiş oluruz. Medine-i Münevvere'den, Kuba köyünden selamlar. Allah'a emanet olun.